Kader ve Allah'ın ilmi. Kader konusu Allah'ın ilim sıfatıyla doğrudan ilişkilidir. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi, insanın iradesi kapsamındaki davranışları onun tercihleri yok sayılarak önceden Allah tarafından belirlenmiş ve insana dayatılmış değildir. Allah iradesi kapsamındaki fiillerde insanın tercihine müdahale etmez. Ancak O, bütün kullarının hangi eylemleri yapacağını önceden bilir. Allah'ın bilgisi her şeyi kuşatmıştır. Onun bilgisi göklerde ve yerde olanları, gizli ve açık her şeyi kapsamaktadır. Allah'ın her şeyi önceden bilmesi, O'nun zamanüstü olmasından dolayıdır. Zaman, fiziksel nesnelerin hareketine ve kütle çekimine bağlı olarak ortaya çıkan izafi bir değerdir. İnsan için geçmiş, şimdi ve gelecek şeklinde değişen zaman akışı, hiçbir fiziksel sisteme tabi olmayan Allah için söz konusu değildir. İnsanın bir şeyi bilmesi, o şeyin gerçekleşmesine bağlıdır. Allah içinse böyle bir şart yoktur. O, yok olan şeyleri yoklukları halinde yok olarak bildiği gibi, onları var ettiğinde nasıl var olacaklarını da bilir. Allah'ın bilgisinde bir değişme meydana gelmez. Değişme ve farklılık yaratıklarda meydana gelir. Allah'ın bilgisi sonsuz ve sınırsızdır. Sonsuz içinse geçmiş, şu an ve gelecek diye bir şey yoktur. Allah için geçmişi bilmekle geleceği bilmek aynı şeydir. Dolayısıyla onun için önce ve sonra diye bir şey de yoktur. Allah her şeyi geçmiş, şimdi, gelecek ayrımı olmaksızın tek bir anda bilir. Kur'an'daki alemde meydana gelen her şeyin önceden bir kitapta, levh-i mahfuzda, Kitab-ı Mübin'de kayıtlı olduğuna ilişkin ifadeler de Allah'ın bu ezeli, ebedi ve sonsuz bilgisine karşılık gelmektedir. Allah'ın bilgisi insanın fiillerinin sebebi değildir. Allah'ın her şeyi ezeli bir bilgiyle bilmesi ve bunu kaydetmesi, insan iradesi dahilinde olan eylemlerin bu bilgiye tabi olduğu ve zorunlu olarak meydana geldiği anlamına gelmez. Bilakis insan eylemlerinde özgürdür ve kendi iradesiyle tercihte bulunur. Allah'ın bu konudaki bilgisi insanın tercihine bağlıdır. Yani Allah'ın ezeli ilmi insanın eylemlerinin sebebi değildir. Bilakis insanın o eylemi yapacak olması Allah'ın bilgisinin sebebidir. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin de belirttiği gibi, ancak olacak olayları hüküm itibarıyla değil, vasıf itibarıyla yazmıştır.
Bunun anlamı, insanın kaderinin kesin olarak kararlaştırılmış bir yazgı şeklinde yazılmadığı, aksine olgu ve olayların detaylı bir tasviri şeklinde yazıldığıdır. Örneğin Allah, filanca kişi iman etsin, filanca kişi kafir olsun şeklinde bir şey yazmamıştır. Böyle yazsaydı, bu kişilerin bunun dışında bir şey yapmaları mümkün olmazdı. Bunun yerine Allah, filanca kişi kendi hür iradesiyle iman edecektir, filanca kişi ise inkar edecektir şeklinde olacak olan şeyi tasvir etmek suretiyle yazmıştır. İnsan penceresinden baktığımızda bir kimse kaderini ancak kazaya dönüştüğünde, yani gerçekleştiğinde bilebilir. Gelecekte ne olacağıysa onun için bilinmezdir, gayiptir. Dolayısıyla insanın kendisinin veya başkalarının gelecekte neler yaşayacağını bilmesi mümkün değildir. Ancak Allah'ın tabiata koyduğu nizam, tabiat kanunları ve diğer kanunlar sayesinde şunu yaparsam şunu elde ederim, bunu yaparsam bunu elde ederim şeklinde bir bilgiye sahip olabilir. İnsanın geçmişi kaza, geleceği ise kaderdir. Geçmiş insanın elinden çıkmıştır. Değiştirmek mümkün değildir. Gelecek de henüz insanın elinde değildir. İnsan ancak şimdi üzerinde tasarruf sahibidir. Onun bu tasarrufunda ise Allah'ın ezeli ilmi tarafından belirlenmiş ve kula dayatılmış bir durum söz konusu değildir. Kaderimizi Allah biliyorsa bizi neden imtihan ediyor? Allah'ın insanın kaderine ilişkin bilgisi, insanın tercihlerine bağlı olarak vardır. Eğer Allah insanı yaratmasa ve imtihan için dünyaya göndermese, herhangi bir davranışı ve kaderi de olmayacaktı. Dolayısıyla Allah'ın insanın kaderine ilişkin bir bilgisinden de söz edemeyecektik. Allah insanı yarattıktan sonra onun sonunu önceden bilse bile insanın kendisi bunu bilmemektedir. Allah ezeli bilgisine dayanarak hiçbirimizi dünyaya göndermeden cehennemlikleri doğrudan cehenneme, cennetlikleri doğrudan cennete gönderseydi, bu durumda cehenneme gönderilenler itiraz eder ve dünyaya gönderilip imtihan edilmeyi talep ederlerdi. Çünkü imtihanın sonucunu insan bunu yaşamadan önce Allah bilse bile insanlar bilmemektedir. Kendileri bu süreci yaşamalı, tecrübe etmeli ve sonuçta Allah'ın hükmüne itiraz etmek için bahaneleri kalmamalıdır. Diğer taraftan imtihanın tek amacı sonucu belirlemek ve bildirmek değil, bu süreçte insana bazı kabiliyetler kazandırmaktır. Kur'an'da insanın sorumlu tutulduğu bütün ahlaki nitelikler ancak bu imtihan sürecinde edinilebilir. Bunu okullarda yapılan sınavlarla karşılaştırdığımızda daha iyi anlarız. Bu sınavların tek amacı geçenleri kalanları belirlemek değildir. Aksine okul hayatı boyunca öğretilmesi hedeflenen bilgileri ve becerileri ölçmek ve okulun hedeflediği kazanımların elde edilip edilmediğini tespit etmektir.
Okulun yöneticisi yılların tecrübesine dayanarak henüz ilk sınıfta zekası, çalışkanlığı ve ahlakıyla bir öğrencinin okul hayatını başarıyla tamamlayacağını bilebilir, tahmin edebilir. Bu durum, o öğrencinin edinmesi gereken tüm kazanımlar olmadan okuldan mezun edilmesini gerektirmez. Benzer şekilde haylaz, tembel ve zeka düzeyi düşük bir öğrencinin de okula kaydının yapılmaması söz konusu olamaz. Aynı durum imtihan ve kader konusunda da değerlendirilebilir.